Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün duyuru videosuyla karşınızdayız. Sade Survival serisi bitti gençler. Niye dersiniz? Ulaş abi de bütün odalar silindi. İnanmıyorsanız göstereyim. Bakın. Bakın. İnanamıyorum ya. Ben de Minecraft'ta bütün ayarlar silindi. Steve yapıyor. İkide bir kendini Steve yapıyor. Şuna bakın ya. Daha demin 2 saattir kendi Steve yapıyordu. Bir de gençler. Şuna bakın. Bakın. Ben bunu ayarlayamıyorum. Bütün ayarları açtım, kapadım, mavi yaptım. Bir de çok yakın. Gençler. Allah'ım ya. Çıldırtacaklar beni. Neyse. Bu videoluk da bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın.